Evet, toparlanın gençler. Önemli bir mevzu anlatacağım. Geleceğin meslekleri mevzusu. Ee, çok su götüren, çok tartışılan, çok e, her sene muhabbeti dönen bir mevzu. Nedir bu geleceğin meslekleri mevzusu? Şimdi daha önce e, yazdığım bir yazı üzerinden ilerleyelim. Buradaki bazı noktalara bahsetmek istiyorum çünkü önemli bir mevzu. Şimdi geleceğin meslekleri bahsedilirken çoğunlukla en çok çocukların takıldığı ve velilerimizin takıldığı mevzu şu. Ben geleceğin mesleğine sahip olayım. Evet, bugün okulu, bu mesleği bitireyim. Evet ve sonrasında hiç beklemeden atanayım, iş bulabileyim. Yani aslında öğrencinin merak ettiği mevzu geleceğin mesleği değil. Direkt iş garantili meslek, ataması aranan meslek, en çok maaş alan meslek gibi bir durum söz konusu. Ee, böyle bir durum olmadığını işte direkt söyleyerek videomu <laughs> noktalayabilirim ama olayı birazcık açmak istiyorum. Ee, bazı meslekler e, canlar gibi ölür, büyür, e, doğar, e, değişim geçirirler. Bazı meslekler biter, örnek vereyim. E, kalaycılık, yemencilik, e, bunlar ösym kılavuzunda bulamayacağız meslekler. Onun dışında ayakkabı tamirciliği gibi gibi birçok mesleği aklınıza gelir, nalbantlık e, gibi birçok meslek şu anda aklınıza gelmeyebilir. Bunların eğitimleri, meslekleri yoktur. Hatta yani çıraklık olarak bile eğitimlerini alamayabilirsiniz. Bazı meslekler de yeni yeni doğmaya başlar. Ancak bu meslekler üniversite kataloğunda da yoktur. Şimdi geleceğin meslekleriyle ilgili Milli Eğitim'in yaptığı çalışmada e, Edge Computing uzmanı, internet yapısını kullanan bir meslek, veri dedektifi, siber şehir uzmanı, arttırılmış gerçeklik, yapay zeka iş geliştirme müdürü, e, spora bağlılık rehberi, yapay zeka destekli gibi burada bir sürü e, meslekten bahsedilmiş ve bunların böyle bir üniversite, böyle bir bölümü yok. Ya da yine başka bir yazıda elektronik haberleşme mühendisliği demiş, uluslararası hukuk demiş, uluslararası ilişkiler demiş gibi böyle baktığın zaman bir de genel bölümlerden bahsedilmiş. Ee, şimdi uluslararası ilişkiler geleceğin mesleği peki şu anda bu geleceğin mesleği değil mi? Ya da hukuk, uluslararası hukuk geleceğin mesleği peki şu anda bir geleceğin mesleği e, değil mi? Bilgi mühendisliği demiş ama bilgi mühendisliği bir bölüm yok. Acaba kastedilen bir başka bir durum mu? Birazcık bunlara bakmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Bazen aradığınız bölüm tam olarak e, ya da okumak istediğiniz bölüm ya da geleceğin meslek değil diye bahsedilen e, meslek tam olarak bir meslek değil. Burada şu ayrımı da yapmak gerekebiliyor. Meslek nedir, iş nedir? E, bununla ilgili daha önce bir e, videoda çekmiştim zaten. Departman nedir, nerelerde çalışırlar gibi noktalara bakmak gerekebiliyor. Şimdi geleceğin mesleği diye bahsedilen buradaki Edge Computing uzmanı, bu bir bilgisayar uzmanının farklı bir e, versiyonu. Veri dedektifi, e, akıllı cihazlarda verilerin analiz edilmesi, e, bu da bir e, kodlama bilgisayarlı uzmanı. Siber şehir uzmanı, e, büyük ihtimalle e, şehir, bölge, mimarlık ve siber dediğin zaman veri bilgisayarla birleşmiş hali. Yani aslında bir mes e, bir meslek değil de bir iş gibi. Yani bilgisayar mühendisinin, e, mimarın, e, şehir uzmanlarının birlikte yaptıkları bir iş gibi. Yani kısaca ve sonuç olarak şöyle şuraya ilerlemeye çalışıyorum. E, dört senede okuyup bitireceğiniz bir geleceğin mesleği diye bir bölüm, bir e, meslek yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bir bölüm okumanız gerekiyor. E, bu bölümün sonrasında belki bir yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Bu yüksek lisansın sonucunda belki bir araştırma yapmanız gerekebiliyor. Onun sonucunda e, belki bir e, iş, staj e, ve belli bir bilgisayar programları, belli yazılımlar e, gibi belli eğitimler, analitik zekayla ve analitik e, eğitimlerle ilgili belli kısımları tamamlamanız gerekiyor. Sonrasında bu mesleklere, bu işlere, e, bu planlara ulaşabiliyorsunuz. E, bir de e, bu meslekler, bahsedilen meslek tamam Edge Computing demiş burada e, ya da işte veri dedektifi demiş. Çok güzel geleceğin mesleği, adı da havalı. Peki bu bana uygun mu? Bir de böyle bir durum var. Şimdi pazarlaması yapılıyor bunun. Tamam güzel ama bu bölüm bana uygun mu? Ben belki öğretmenim ve gelecekte de öğretmen olarak güzel bir plan yapmaya, bir, güzel bir hedefe ulaşma şansım var. Dolayısıyla e, bana uygun meslek o, o buna rağmen ben gidip e, veri madenciliği yapmam lazım. Bu geleceğin mesleği diye bunu mu tercih etmem lazım? Buna birazcık odaklanmak lazım. Yani şöyle, benim üzerimdeki tişört bana oldu güzel ama aynı tişört e, ben yüz kilo, elli kiloluk birine olmayacaktır, bol gelecektir. Ya da elli kiloluk birinin çok güzel olan bir tişörtü ben giymeye kalkarsam bu da bana olmayacaktır. Dolayısıyla e, bu noktada mesleğin geleceğin mesleği olmuş olmasının bir anlamı yok aslında. O mesleğin bana uygun olup olmamasının bir anlamı var. Buna dikkat etmek gerekebiliyor. Bunu araştırmamız gerekebiliyor. Bazı kariyer testleri var. Onları yapmak gerekebiliyor. Bazı meslekleri internette, YouTube'da araştırmak gerekebiliyor. Bazen yüz yüze gidip o meslekleri yapanlarla tek tek konuşmak, belki staj yapmak, belki bir günlerini onlarla geçirmek gerekebiliyor. Yani burada da anlatmaya çalıştığım şey şu, genellikle meslek tercihleri yapılırken ben sınava girerim Haziran'da. Sonra Temmuz'da tercihlerimi yaparım bir on gün, on beş gün. O on gün, on beş gün içerisinde seçmeye çalışıyoruz. Mevzu bu değil. E, mevzu dört senelik bir lise hayatı içerisinde dört sene boyunca bunun çeşitli kademelerde araştırmasını yapmak gerekiyor. Çünkü üzerimizdeki giyeceğimiz tişörtü bile e, bir sene, iki sene, belki dört sene giyip bırakıyoruz, eskiyor ama okuyacağımız bir mesleği kırk sene boyunca yaklaşık altmış altmış beş yaşına kadar, yirmi dört yaşında mezun olsak, yirmi dört yirmi beş yaşında işe başlamış olsak kırk kırk beş sene boyunca yapacağımız bir meslekten bahsediyoruz. Bu mesleği dolayısıyla bir dört sene boyunca araştırmak gerekiyor. Yoksa on günlük, on beş günlük tercihler döneminde yapacağımız bir tercih çok doğru bir sonuca götürmüyor. Sonucunda ne olabilir burada? Burada da örneklerinde bahsettiğimiz gibi işe gidip mutsuz olan birisi olabilirsin. Mutsuz bir öğretmen olabilirsin, mutsuz bir bilgisayar mühendisi olabilirsin, işini yapamayan biri olabilirsin. İşini yapamazsan ne olabilir? Ee, hukuk okuyabilirsin ama yeterli müvekkile sahip olamayabilirsin. İşini iyi yapan biri olursan her gün onlarca dosyaya sahip olan bir e, hukukçu olabilirsin. Ya da aynı şekilde doktor olursun, mutsuz bir doktor olursun, e, hastalarına gerekli ilgiyi, şefkati göstermeyerek onlarla ilgili gerekli çalışmaları doğru bir şekilde yapamayabilirsin. Yani aslında kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Geleceğin mesleği diye bir durum yoktur gençler. Meslek benim içindir. Ben o mesleğe uygun muyumdur, değil miyimdir ona bakmak lazım. Hukuk dediğim meslek bundan kırk sene önce de yirmi sene önce de ben öğrenciyken de ve bundan sonra kırk sene boyunca da geleceğin mesleği ve geçmişin mesleği olarak devam edecek. Öğretmenlik de aynı şekilde devam edecek. Mühendislik de aynı şekilde devam edecek. Heh, ama ne olacak? Ne olacak? Şöyle bir durum olacak. Bu meslekler şekil değiştirecekler. Bu meslekler farklı noktalara evrilecekler. Özellikle son bir senedir pandemi sürecindeki durumu düşünürsek, öğretmenlikler birçok şekil değiştirdi. Bankalar birçok şekil değiştirdi. Diğer birimlerde, mesleklerde çok farklı durumlar oluşmaya başladı. Ben mesela dersimi şu anda YouTube'dan öğrencilerime ulaştırmaya çalışıyorum. Dolayısıyla farklı farklı mecralarda, farklı farklı mesleklerde değişimler oluyor. Bu değişimlere uyum sağlamak gerekebiliyor. Uyum sağlayamadığın zamanlarda da e, yeterli çabayı, yeterli bilgiyi, beceriyi öğrencilerine at, aktaramamış olabiliyorsun. Ya da hangi mesleği yapıyorsun o mesleğe aktaramamış oluyorsun. Dolayısıyla artık gelecekte senin bir yerin olmayabiliyor. Şöyle buradaki örnekten de bahsedelim.
Bir rehber öğretmenle konuştuğumuz zaman e, ben keşke rehber öğretmen olmasaydım, hukuk okusaydım diye bir e, serzenişte bulunabilirken e, ben bir rehber öğretmen olarak e, kırk defa daha tercih yapmış olsaydım ben yine rehber öğretmen olmayı tercih ederdim. E, dolayısıyla şimdi iki farklı kişi bir rehberlik mesleği konusunda bile tartışırken doğru bir noktaya değinemiyoruz, doğru bir e, sonuca ulaşamıyoruz. İkimiz de farklı bir e, durumda mesleğe yaklaştığımızı görüyoruz. Her meslekte de bu, bu şekilde olabilir. O zaman şimdi rehberlik üzerinde değerlendirelim. Rehberlik mesleği iyi midir, kötü müdür? Bana göre e, çok güzel bir meslekken başka bir arkadaşımıza göre çok doğru bir meslek olmayabiliyor. Dolayısıyla burada da deminki e, döndüğüm konuya dönersek, geleceğin mesleği diye bir meslek yoktur. Geleceğin mesleği değil, e, ulaştığın veya yaptığın mesleğin sana uygun olup olmamasıdır. E, şimdi bana öğrenciyken empoze edilmeye çalışılan geleceğin mesleklerini hatırlamaya baş, çalışıyorum da özellikle uluslararası ilişkiler falan öze, e, çok fazla öneriliyordu. Şimdi YÖKAtlas'a girip bakarsak en düşük bölümler, iş ortalamaları, kariyer net gibi yerlere bakarsak en düşük olanlardan bir tanesi olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla hani geleceğin mesleği dediğin zaman yirmi senedir çalışıyorum. Hangi geleceğin mesleği? Zaten yirmi sene sonra emekli olacağım. Emekli olduğumdan sonraki kırk sene sonrasındaki bir geleceğin mesleğinden bahsediliyorsa e, bu durumda benim için o bir geleceğin mesleği değil, o benim çocuklarımın geleceği mesleği olmuş oluyor. Dolayısıyla bazen e, haberlerde, böyle çeşitli yazılarda duyduğunuz geleceğin mesleği, ben gideceğim, bunu yapacağım gibi bir e, duruma düşmeyin. Bu durum sizi çoğu zaman mutlu etmeyebilir ve bazen o mesleklere direkt o dört sene boyunca okuyup bitirdikten sonra direkt atanarak ulaşabileceğiniz meslekler olmayabiliyor. İşin özü kendi mesleğinizi araştıracağınız, ulaşacağınız, kırk sene boyunca mutlu olacağınız bir mesleğe yönelmenizdir. Bunu araştırmanızdır. Kariyer testleri var. Üsküdar kariyer, kariyer testi diyelim. Çok fazla kariyer testi var. Ben Üsküdar Üniversitesi'ninkini kullanıyorum. Sorularını ve soru tarzını ve sonuç sayfasını beğeniyorum. Buradan merak eden öğrenciler bu testlerden bir tanesini uygulayarak, testi bitir diyerek sonucunda kendisine uygun meslekleri değerlendirebilir. Bu meslekleri değerlendirdikten sonra buna ulaşabileceğinin planını yapmaya başlayabilir. Ee, sonrasında bu meslekleri giderek e, yerinde araştırabilir. YouTube'da bu mesleklerle ilgili çekilmiş videoları izleyebilir. Ee, sonra bu meslekler içerisinde beğendiklerine ilerleyebilir ve ilerlediği takdirde o meslek zaten onun için kırk sene boyunca yapabileceği bir geleceğin mesleği olmuş olacaktır. Bir de şu dönemde, özellikle Z kuşağı döneminde ve bundan sonraki dönemlerde e, YouTube'da Barış Özcan'ın videolarında da denk gelmiştim. Farklı e, Erhan Erkut hocamın videolarına denk geldim. E, meslekler sürekli şekil değiştiriyor, gelişiyor, ilerliyor, farklılaşıyor ve e, gelecekte birçok kişi artık e, okuduğu mesleği yapmıyor, e, okuduğu mesleği değiştiriyor birkaç defa e, meslekte çalışırken. Dolayısıyla e, net bir şekilde ben okudum, bu bölümden mezun olacağım ve okuduğum, mezun olduğum bölümden de emekli olacağım gibi bir gelecek planlaması yapılmazsa, e, geleceğin değişimlerine ayak uyduracak bir plan yapılırsa, e, geleceğin mesleği konusunda doğru da bir e, plan yapılmış olacağını düşünüyorum. Yani uzun soluklu bir şey. Ben sadece dört seneyi bitirdim, geleceğin mesleğine sahibim, e, artık atandım, bitti gibi bir e, bakış açısı olmaz ise e, gerçekten bir geleceğin mesleğine ulaşmış olur. Gerçekten de mutlu, mesut e, bireyler olabiliriz. Aksi durumda e, mutsuz meslek sahipleri olarak hayatımıza devam edebiliriz. Konuyla ilgili çok söyleyeceklerim var. Belki ilerleyen vakitlerde konuyla ilgili farklı videolar da çekebilirim. En azından şimdi geleceğin meslekleriyle ilgili bir giriş yaptım. Temel olarak anlatmak istediğimde anlattığımı düşünüyorum. İş garantili meslek, geleceğin mesleği, ataması yüksek meslek, parası yüksek meslek gibi klişelere aldanmayın gençler. Geleceğin mesleği diye bir şey yoktur. Mesleğin geleceği diye bir şey vardır. Meslek gelecekte şekil değiştirir ve o şekil değiştirme içerisinde sen de hayata ve mesleğe ayak uydurursan mutlu bireyler olarak hayatınıza devam edersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.